Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Yine mi kandırıldınız? Suriye karıştı. Başından beri söyledik. Türkiye'deki iktidarın attığı palavralara bakmayın. Suriye'de hiçbir şey onların kontrolünde değil dedik. El Şara ya da Kolani denilen adamı ciddiye almayın. Bu Selefiler devlet mevlet kuramaz, anca yıkmayı bilirler dedik. Suriye kolay kolay stabilize olmaz, daha çok karışır dedik. H T Ş Suriye'de mezhepçilik yapıyor, bunun sonuçları olur dedik. Bu El Şara'nın yaşlanıp yatağında ölme ihtimali pek düşük dedik. Ve Suriye dün itibarıyla karıştı. H T Ş'ye muhalif gruplar özellikle bazı bölgelerde yeni rejimin güçlerine saldırdılar ve kimine göre on bir, kimine göre ise yetmişin üzerinde ölümle sebebiyet verdiler. Şimdi bu durum herkese Esad'a bağlı güçlerin saldırısı olarak duyuruluyor. Komik. Esad mı kalmış? Adam Rusya'da rehin. Putin'le görüşmek için randevu alamıyor. Eşi Esma Londra'ya gitmek istiyor, ona da ne İngiltere izin veriyor ne de Rusya. Saldırıların Esad'la alakası olmadığı aşikar. Saldırıların nedeni şimdilik adı H T Ş olan El-Kaideci yönetimin mezhepçi yaklaşımları, ülkede kontrolü ele geçirdikleri günden beri yaptıkları katliamlar. Kolani rejiminden cacık olmayacağını ve bunların selefi bir diktatörlük kurmak istediklerini ve bu diktatörlükte kendilerine kelime anlamıyla yaşam hakkı tanımayacağını artık anlayan grupların isyanı. Bunda Rusya'nın parmağı var mı? Olabilir. Sen bir yerde bir yara açarsan oraya herkes karışabilir. Bu saldırılarda başka dış güçlerin etkisi olabilir mi? Aynı yaraya herkes dokunabilir. Anlayacağınız, başından beri söylediğimiz üzere Suriye'de bundan sonra olacaklar Türkiye'nin lehine olmamaya devam edecektir. Esad'ı arayacağımız günler yakındır. Yeni bir kandırıldık öyküsü yanı başımızda yazılmaya başlanmıştır. Yok daha neler. Yuh artık ki ne yuh. Ticaret Bakanlığı İstanbul'da kent lokantasında yemek yiyerek bu deneyimi anlatan Vedat Milor hakkında soruşturma başlatmış ve kendisinden savunma istemiş. Neyse ki şimdilik savcılık devrede değil. Soruşturmanın adliyede değil Ticaret Bakanlığı'nda olması bile avuntumuz. Yoksa evinden alıp kelepçeyle adliyeye götürüp tutuklu yargılanmasına karar verilebilirdi. Öyle yapmamışlar. Örtülü reklamdan soruşturma başlatmışlar. Madem böyle bir suç var, o zaman Cumhurbaşkanlığı uçağına binip dünyayı gezenlere de açık reklam soruşturması açın. Onlar da yazılarının altına işbirliği falan yazmadan iktidarın yalan yanlış reklamını yapıyorlar. Onlara soruşturma açmamanızın nedeni kimsenin bunları kale almaması ve bir etkilerinin olmaması mı? Yoksa iktidarın yanlışlarını övmenin serbest, muhalefetin doğrularını yazmanınsa yasak olması mı? Bilmem iktidarımız farkında mı ama giderek komedi unsuruna dönüşmeye başladılar. Ama bilsinler ki hiç ama hiç komik değiller.
İran'a bir saldırı olursa. Geçmişte Türkiye'nin güvenlik konularında önemli noktalarda bulunmuş bir tanıdığım aradı dün. Asıl arama nedeni benim Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun İspanya Kralı Felipe'nin iki korumayla gezdiği Barcelona'daki G S M fuarında Türkiye'den götürdüğü beş korumayla gezdiğini söylememdi. Abi ben de oradaydım. Bakan Bey beş değil üç korumayla geziyordu. İkisi Türkiye'den gelmişti. Birisi ise Büyükelçiliğin elemanıydı dedi. Ben orada değildim ama size yakın bir gazeteci bana aktardı dedim. Bakanlığın ve G S M firmalarının ya da telefon üreticilerinin fuara götürdüğü gazetecilerden biri arayıp anlatmıştı ve iktidara da hiç ama hiç uzak biri değildi. Neyse çok da önemli değil. Bir gazeteci beş diyor, heyette bulunan biri üç diyor. Sonunda dörtte anlaşacağız galiba. Hazır aramışken bir yandan da bölgedeki güvenlik konularını konuşmak istedim. Suriye ve Irak'ta olan bitenleri ve yeni Kürt açılımı ya da barış süreciyle ilgili anlatacaklarını merak ediyordum. Çok umutlu konuşmadı. Öcalan samimi ama diğer tarafları ne kadar samimi bilmiyoruz. Öcalan'ı dinlerler mi dinlemezler mi belli değil. Öcalan'ın P K K kongresine katılımını istemeleri olacak iş değil. Olmayacağını bildikleri için de böyle bir şey söylüyor olabilirler. Belirsizlik var dedim. Sonra kendi ekledi. Bugün asıl sorun Suriye veya Irak değil. Bugün asıl sorun İran dedi. İran'ın Suriye'de olan bitenden Türkiye'yi sorumlu tutarak Türkiye'ye yönelik bir hamle yapması mı? Ümit Özdağ da bunu söyledi dedim. Yok abi, İran'ın Türkiye'ye bir hamle yapması zor. Asıl tehdit A B D ve İsrail'in İran'a saldırması. Suriye'den sonra sıra orada. Bu çok belli. Sadece bir zaman meselesi. A B D İran'ı vurmaya başlarsa İran Azerbaycan'dan Türkiye'ye yönelik bir göç başlar diye korkuyoruz. İran nüfusunun üçte biri Azerbaycan Türk'ü. Dini liderler arasında üç Türk var. Cumhurbaşkanı Türk. A B D'nin saldırması oradaki Türkleri çok etkileyecektir. Türkiye'ye yönelik bir göç ciddi sıkıntı yaratır dedim. Açıkçası meseleye hiç bu yönden bakmamıştım. Çünkü İran'daki Türkler İran'ın etkin ve güçlü bir parçası. Kendilerini Türkiye'den çok İran'a yakın görüyorlar ve bölücü bir etnik unsur değiller. Ama anladığım kadarıyla devletin böyle bir korkusu var. Haybe'ye sarmaş dolaş. Bloomberg'de ilginç bir haber analiz vardı. Uluslararası saygınlığı hayli yüksek olan ekonomi yayın kuruluşu, Türkiye'nin bir buçuk yıl kadar önce büyük bir olaymış gibi duyurulan Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki elli bir milyar dolarlık yatırım anlaşmasının hiçbir sonuç vermediğini ve bundan sonra da vermesinin beklenmediğini yazdı.
Farklı alanlarda pek çok özel sektör şirketinin Birleşik Arap Emirlikleri fonları ya da yatırımcıları tarafından satın alınmasını öngören anlaşmanın tüm ayaklarının teker teker çöktüğünü anlatan Bloomberg, FIBA yenilenebilir enerjiyle yapılan görüşmelerin Arapların önerdiği çok düşük fiyat nedeniyle FIBA tarafından masadan kalkmasıyla sonuçlandığını, bir büyük Türk Bankası ile yapılacak bir satın alma anlaşmasının yine benzer bir nedenle suya düştüğünü, Birleşik Arap Emirlikleri tarafının yer almayı planladığı birçok altyapı ve üst yapı projesinden çekildiğini, İstanbul Boğazı üzerinden geçecek bir demiryolu projesini üstlenmeyi planlayan Birleşik Arap Emirlikleri İnşaat Şirketi'nin bu yatırımdan vazgeçtiğini duyurdu. Belli ki o gün yarın sanki elli bir milyar dolar gelecekmiş gibi anlatılan anlaşmada daha fare bile doğurmamış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllarca darbe destekçisi dedikten sonra sarıldığı Abu Dhabi şeyhinden değil elli bir milyar dolar, elli bir kör sent bile gelmemiş. Yani anlayacağınız boşu boşuna sarılmışız şeyhe. Tıpış tıpış getirirsin. Futbol Federasyonu koltuğunu işgal etmiş olan zat yine iri konuşmuş. Yabancı hakem bir kereye mahsustu, bir daha olmayacak demiş. Güldüm. Bu yalancı pehlivan tiplerini biliriz. Delikanlılık dedikleri tavır sadece görüntüden ibarettir. İçi koftur. Büyük laf eder, sonra altında kalırlar. Daha önce de benim olduğum yerde yabancı hakem olmaz demişti. Gücü görünce tıpış tıpış getirdi yabancı hakemi. Bu tipler kolay kolay utanmadığı için şimdi de yabancı hakem bir daha gelmez demiş. Öyle diyeceğine Ali Bey bana emir vermedikçe bir daha yabancı hakem getirmeyeceğim deseydi daha inandırıcı olurdu. Bak evladım, senin karakterin artık ortaya çıktı ve hiç şaşırtmadı. O yüzden böyle büyük büyük laflar etme. Sus, utancınla otur. Ligin son haftası başa baş bir durum olursa Ali Koç ağabeyin arayıp emrederse paşa paşa iki takımın maçına da yabancı hakem getirirsin. Biliyoruz. O yüzden kendini daha fazla rezil etme, küçük düşürme. Anlaştık mı? Bu arada okurlar benim fikrimi merak ediyorlarsa söyleyeyim. Tüm maçları yabancı hakem yönetsin istiyorum. Hepsini. Ne zaman insan oluruz? Her çakalı mafya zannetmediğimiz zaman.